Kiracı adayları burada mısınız?
Buradayız.
Buradayız. Şöyle sıradan alalım. Dayıcım gel bakalım şuraya.
Selamun aleyküm kardeşim, merhaba.
Merhaba dayıcım. Ne iş yaparsın? Aylık geliri nedir?
Yeğenim ben emekli adamım. Aylık maaşım on altı buçuk.
Emeklisin. on altı buçuk alıyorsun. Lan dayı kalk git.
Ne oldu yeğenim? Vallahi eve ihtiyacım var.
Yahu tamam dayı da. Biz buraya aylık yirmi beş bin lira istiyoruz ya. Sen o maaşla ne kira verebilirsin, ne geçinebilirsin, ne bir şey yapabilirsin ya.
Vallahi yeğenim biliyorum da kurban olayım sen o kirayı biraz indir.
İndiremem dayıcım. İş ne gelirse Allah Allah. Karşılamaz senin maaşın. Hadi yallah.
Allah'ınızdan bulun fırsatçılar.
Geçmiş olsun dayıcım.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeş. Ne iş yaparsın? Maaşın nedir?
Abi ben fabrikada asgari ücretle çalışıyorum.
Ya vallahi ben şu ilana yazacağım ya. Emekli ve asgari ücreti gelmesin diye. Kardeşim maaşın ne kadar?
yirmi iki bin yüz dört T L abi.
Bak şekerim. Bak güzel kardeşim. Buranın kirası belli. Senin maaşın karşılamaz.
Abi benim bir abim var. O da asgari ücretli ama.
Bak oğlum seninki zaten kirayı karşılamıyor. Abinki de evi geçindirse gene benim kirayı çıkaramazsınız. Sıkıntı yaşarız. Hadi yallah.
Ulan siz o zaman ev kirasını düşürün be. Allah'tan korkun be.
Hayırdır ya? Şu aşağıdaki evler hep bu fiyata veriyor. Ben niye bu fiyata vermiyorum?
Biraz insan olun be insan. Garibana acıyın biraz.
Ya kardeşim sen nereden buldun bunlarla ne uğraşıyorsun ya?
Ya ne bileyim ya, Allah Allah. Sen hayırdır ne iş yapıyorsun?
Tefeciyim ben baba. İllegal işler yapıyorum.
<laughs> Para sıkıntısı yok diyorsun yani.
Ne sıkıntısı olacak be kardeşim? üç yüz veriyoruz, beş yüz alıyoruz. Parada sıkıntı yok.
Ulan madem parada sıkıntı yok da niye kiraya giriyorsun? Daire alsana kendine.
Ah be kardeşim, ben mala mı benziyorum? Daireye vereceğim parayı tefede kullanıyorum. Faiz yiyorum be kardeşim.
Ulan çok mantıklı lan. Bak kirayı verebilirsin ama sıkıntı yaşamayız değil mi?
Ya güzel kardeşim, senin istediğin o kira paran benim kardeşim çerez param ya. Ben istiyorsan senelik peşin de veririm sana, rahat ol.
Eyvallah adamsın ya. Ya bir de sana bir şey diyeceğim. Benim beş yüz bin lira para ihtiyacım var. Banka bana kredi vermedi. Nasıl yaparız?
Ah be kardeşim, ben buradayım. Ayaklı banka ayağına geldi.
Eyvallah. E versene beş yüz bin.
beş yüz bini veririm kardeşim sana. Ama bir milyon olarak geri alırım. He, parayı vermezsen artık bu ev benim olur.
Yok yok güzel kardeşim. Tamam ya. E, gerek yok ya. Sen aylık kiranı ver bana yeterli.
Hiç sıkıntı yok. Hadi eyvallah. Ev artık benim. Yarın taşınıyorum.
Ulan ne sıkıntılı bir adammış.